Değerli dostlar, bugün size Zülkarneyn Seddi hakkında Peygamberimizle bir sahabe arasında geçtiği rivayet edilen konuşmanın bilimsel açıklamasını yapmaya çalışacağım. Rivayete göre bir adam Resulullah'a geldi ve "Ey Allah'ın Resulü, ben Yecüc ile Mecüc Seddi'ni rüyamda gördüm" dedi. Peygamberimiz ona "onu nasıl gördün" deyince şu cevabı verdi. Ben onu çizgili bir elbise gibi gördüm. Bir yol kırmızı, bir yol siyahtı. Resulullah, "Sen onu gerçekten görmüşsün" buyurdu. Şimdi bu rivayeti bilimsel verilerle açıklamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Kehf suresi bildirildiğine göre Yecüc ve Mecüc'ü engelleyen seddin ana kaynağı demirdir. Demir doğada saf halde bulunmaz, mineral halinde bulunur. Demirin mineral olması için oksijen elementiyle bir bileşik oluşturması gerekir. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Dünyada ilk canlılar olan siyanobakteriler fotosentez yaparak yeryüzündeki ilk serbest oksijen gazını üretti. Demir elementi ile oksijen birleşince yeryüzünde ilk demir mineralleri oluşmaya başladı. Ancak kullanılabilir demir elde etmeniz için bu minerali ısıtıp demiri ayrıştırmanız gerekir. Zaten seddin yapımını anlatan ayetlerde de demirin ısıtıldığı bildirilir. Günümüzde birçok demir minerali bulunuyor. Ancak dünyanın ilk dönemlerinde sadece iki demir minerali vardı. Bunlar hematit ve manyetit demir mineralleriydi. Şimdi rivayete geri dönelim. Sahabe rüyasında Yecüc ve Mecüc'ü engelleyen seddi nasıl görmüştü? Bir yol kırmızı, bir yol siyah çizgili bir kumaş gibi. Peki, hematit ve manyetit minerallerinin şekli nasıldır? Hematit yüzde yetmiş demir içeren bir demir, demir cevheridir ve çelik grisi rengindedir. Lütfen bu bilgiye dikkat edin. Adı kan kırmızı renkli çizgilerinin ötürü Yunanca kan sözcüğünden türetilmiştir. Manyetit ise yüzde yetmiş iki demir içeren bir cevherdir. Manyetit mıknatıs özelliği gösteren bir demir cevheridir. Hem cevher hem de cevherin içindeki çizgileri siyah renklidir. Gördüğünüz gibi ilk demir mineralleri olan hematit ve manyetit demir minerallerinin birisinin içinde kırmızı, diğerinin içinde ise siyah çizgiler mevcuttur. Sahabenin rüyasında gördükleriyle bilimsel verilerin eşleşmesi şaşırtıcı değil mi? Bu eşleşme tesadüf müdür? Benim ilk kitabım adı Hayatta Hiçbir Şey Tesadüf Değildir. Çok severek yazdığım, okuyanların da çok severek okudukları da ilettikleri bir kitap oldu. O kitapta karşımıza çıkan hiçbir olayın tesadüf olmadığını, bu olaylara verdiğimiz cevapların bizim kaderimizi çizdiğini dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Kitabın ilk bölümünde kızımın başına gelen iki doktorun hayatta hiçbir şey tesadüf değildir dedirten hikayesini anlatıyorum. Onu da bir gün burada anlatmak isterim. Bugünkü videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun.